Çok belirgin bir farktır. Dünyada bu kadar din var. Batıl dinlerin tamamı dünya milletleri nezdinde bir renk, bir mozaik, bir farklılık, bir çeşni, bir çeşitlilik olarak saygı görür. İnsanlar inanmasalar da, değer vermeseler de onların o küçücük putlarından, onların o imgelerinden, simgelerinden rahatsız olmazlar. Hatta alır götürür masalarına koyabilirler, ortamlarında burayı ziyaret etmişken aldım diye paylaşabilirler. O ortamlara girip çıkabilirler. Ama hak dine gelince bütün batıl dinlerin tamamı ve dinsizlerin tamamı hepsi hakka karşı ortak bir mücadele içerisine girerler ve cephe alırlar. Dolayısıyla hakka karşı tahammülsüzlük kişinin Rabbe karşı tahammülsüzlüğüdür. Batıl dinlerde gerçek bir Mevla, gerçek bir sahip, gerçek bir buyruk ve buyruğun sahibi Allah Azze ve Celle olmadığı için onları rahatsız etmez. Sen bundan mutlu oluyorsan yapabilirsin der yani. Kendini böyle iyi hissediyorsan yapabilirsin der. Bunu hatta yer yer senin kıyafetlerini giyip bununla fotoğraf çekilmeye, bunu bir farklılık, renklilik görmeye alışkın ve yatkındırlar. Bunu bakmışsın Birleşmiş Milletler nezdinde o senenin bilmem nesi ilan etmiş, paylaşmış, çoğaltmış. Müsamaha ve tolere etmeye gayet hazırdırlar. Ama hak olunca kullara onları yaratan kudreti hatırlatan, gerçek Mevla'yı sahibi ve ona karşı sorumluluğu uyandıran çağrının herhangi bir belirtisi, ister sözel olarak, ister görünürde bir ibadet olarak, ister bir tesettür ve kıyafet olarak etrafta görünüvermesi, belirivermesi onları çıldırtır, onları rahatsız eder. وَاِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ ف۪ي وُجُوهِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرِ. O kafirlerin yüzünde o rahatsızlığı görürsün dedi Cenab-ı Hak. Birden beliriverir. Bakmışsın tesettüre böyle üstten çirkin bir eda ile aşağılayıcı, istihza edici bir bakış atmış. Bunun rahatsız ediciliğinden içten gelen o düşünce yüz ifadelerinde karşılığını bulmuş. Bu aslında ne o kişinin kendisine ne oradaki yavrunun, kızcağızın yahut herhangi bir hanımefendinin kendisine yönelen bir şeydir. Bu o hükmü emreden ve kullarına olur olmaz hudutları çizen, kullarına şunları yapın, bunlardan uzak durun diye emir ve yasaklar koyan Yegane kudret, var eden, hayatı yaşatan Allah Azze ve Celle'yi hatırlattığı için rahatsızlık verir. Onları Cenab-ı Hakk'ın hatırlatılması kalplerinde karşılık bulduğu için hem dıştan gelen etki hem içten gelen tepki arasında kaldıklarından sıkışmış ve bunalmış hissederler. O yüzden daha fazla tepkiye, aşağılamaya ve istihzaya yönelirler. İstihza küfrün savruk bir halidir. İstihza, alay etme küfrün ileri bir versiyonudur. Cenab-ı Hak o yüzden münafıkların bu istihza edişini يَحْذَرُ الْمُنَافِقُونَ اَنْ تُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ سُورَةٌ تُنَبِّئُهُمْ بِمَا فِي قُلُوبِهِمْ. Münafıklar bundan çekinirlerdi. Kendi aralarında Allah'ın elçisini ve ayetlerini istihza ve alay konusu ettiklerini bir ayetin inip de Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hakk'ın haber vereceğinden endişe ettiler. Cenab-ı Hak dedi ki قُلِ اسْتَهْزِئُوا اِنَّ اللّٰهَ مُخْرِجٌ مَا تَحْذَرُونَ. De ki alay edip durun bakalım. Allah sizin bu alay edişinizi kesinlikle ortaya çıkaracak. Onlara siz istihza ediyorsunuz diye bunu onlara sorsan derler ki اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Biz eğleniyorduk sadece. Koca şov yapmış. Şovun içerisinde sürekli Allah'ın kullarından beklediği, emrettiği hususlar ile üstü açık kapalı dalga geçiyor, alay ediyor, istihza ediyor. İnsanların katında bunu gülünç duruma düşünüyor. وَيُجَادِلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقِّ. Batıl ile hakkın üzerini örtmeye, batıl söylemler ile istihza, aşağılama, karikatürize etme, bunlar ile hakkı küçük düşürmeye çalışıyor. وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنْذِرُوا هُزُوًا. Cenab-ı Hak dedi ki benim ayetlerimi ve uyarılarımı alay konusu ettiler. Şimdi artık yatayda kendi aramızdaki birbirimizi aşağılamaktan, küçük görmekten, istihza etmekten değil, doğrudan insanın Cenab-ı Hakk'a karşı istihzasını, Allah'ı aşağılamasını, onun hükmünü basite almasını, küçük görmesini, Cenab-ı Hak böyle demiş diye onu insanlar arasında bir komiklik meselesi, bir dalga konusu yapması ve onun üzerine insanların gülüp Cenab-ı Hakk'ı güya kendi dillerinde aşağılamaları. Allah Azze ve Celle'nin bize özgürlük alanı olarak açtığı bu hayatta marj o kadar geniş ki kulun var edicisini, yaratıcısını aşağılaması ne demek? Kulun Allah Azze ve Celle'yi وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, göklerde ve yerde azameti, kibriyası, büyüklüğü yüce olan Allah Azze ve Celle, varlığa hükmeden, ol deyip bütün alemi oldurmuş olan Cenab-ı Hak, bizi var edip yaratmış olan Cenab-ı Hak, En küçük varlığımızdan en büyük canlılık alametimize dair her şeye hükmetmiş ilmiyle ve iradesiyle. Bunları hala hazırda yaşıyoruz ve kullanıyoruz. Hiçbirini kendimiz sağlamış değiliz. Bunu bize sağlamış olanı sırf hayatımızdan kovmak istediğimiz için daha bir baskılamak, aşağılamak, küçük düşürmek, böylece hiç kimsenin onunla iyi olmayı göze almasına fırsat vermemek için, yani aklından bile geçirme dedirtmek için ortamda en güçlü kartı kullanıyorlar. Aşağılamak, küçük düşürmek, dalga konusu etmek. O kadar onun emirleri ve yasakları bu anlamda aşağılanmış, değersizleştirilmiş olmalı ki kimse bunlar ile donanmayı, kimse bunlar ile görünmeyi ve bilmeyi aklından bile geçirmeye cesaret etmemeli. Görünce çocuklar gülmeli, insanlar birbirleriyle yüz ifade, mimik ve jestleriyle bu da onlardan diye görünmeyen açılardan aşağılamaya, daha cesaretli davranırsa yüzüne karşı onlara ağır hakaretlerde bulunmaya yönelmeli. Ortamın hakim baskısı böyle olmalı diyen bir küfür anlayışından bahsediyoruz. Yaradana karşı sorumluluğu bir hak görmeyen, batıl hak ama hakka karşı sorumluluk aşağılanmış ve küçük görülmüş bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla ben yaratıcımı sevip sayacağım diyen bir kimsenin daha birinci madde olarak ben aşağılanabileceğim, birileri beni aşağılayacak, küçük düşürecek, üstüme gülecek ama ben bunun karşısında kendi iç manevi halimi, iç psikolojik bütünlüğümü korumayı Cenab-ı Hakk'a sığınarak başarabilmeliyim. Bu normalde namaz kılarak kazandığımız sevapların artık belki böyle üssel halde çoğalması gibi bir şeydir. Madem ki peygamberlerine hepsine Cenab-ı Hakk'ın yaşattığı bir şey, katsayısı çok yüksek bir irtifayı, bir yükselmeyi insana sağlar. Buna tahammül gösterip Allah için bunu üstlenebilmeyi, bunu sahiplenebilmeyi, bunun altında onlar aşağılayıp dururken Cenab-ı Hakk'a bağlılığını sürdürmeyi ve vazgeçmemeyi kişinin sürdürebilmesi. Öte dünyada belki kat kat fazlası olsaydı da daha fazlasına onun uğrunda, Rabbimin uğrunda tahammül edebilmeyi gösterseydim diyeceğimiz türden en üst katsayılı bir sınama halinden bahsediyoruz. Kişinin kendi evladıyla, ailesiyle, bazen öyle olur ki kişinin kendisine yönelen aşağılama o kadar onu rencide etmez ama çocuğunu aşağıladıklarında, eşini, hanımını yahut kocasını aşağıladıklarında yahut çocuk olur babası aşağılandığında bu kez kendisinden daha fazla bir iç travma geçirebilir. Allah Azze ve Celle bunların Pek çok çeşidiyle tarih boyunca müminleri Hakk'a karşı sebat hususunda sınadı. Ama istihza dolu ayetlerin tamamının sonunda şöyle ifadeler gelir. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. İstihza edip durdukları şey gelip onları deliverdi. Gelip onların üzerine musallat oldu. Adeta bu bumerang dedikleri. Hani atıyor onu ama gidiyor, dönüyor, geliyor, kendisini buluyor. Bu hâqa bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. Ayetlerde Cenab-ı Hak bu istihzanın, aşağılamanın dönüp sahiplerini gelip yakaladığını. وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ اِلَّا بِأَهْلِهِ. Bu kötü sözel ifadelerle muhatabını incitmeye, küçük düşürmeye, aşağılamaya, onun aleyhinde kötü kötü planlar ile bu anlamda toplum içerisinde onu rencide etmeye dönük şeylerin tamamı döner. وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ اِلَّا بِأَهْلِهِ. En sonunda sahibini bulur.